Umuyorum iflas etmeyiz bu süreçte. Ben bir şekilde bugünler geçecek ve tekrar tekrar hepinizi arayacağız dedik. O yüzden de hani bu süreci umuyorum atlatabiliriz. Umuyorum iflas etmeyiz bu süreçte. Umuyorum hepsini geri alabilirim. Hani şey değil artık, olay böyle hani aklanmaktan falan çıktı, anlatabiliyor muyum? Hani o aklanma olayı zaten bir gün geldiğinde evet diyecekler ki tamam bunlarda kara para falan yokmuş diyecekler. Onu ben bildiğim için. Ama süreç, kim bilir bu davalar ne kadar sürecek. Kim bilir kaç ay sürecek. Of, hiçbir şey bilmiyoruz ki. Ben onlara bir söz verdim. Ay kusura bakmayın. Bu esnada oh, ay özür dilerim ya. O kadar doluyum ki. Tabii bu esnada buraya yansıtmadığım çok çok böyle zor durumda olduğum çok zamanlar oldu. Böyle kamerayı açtım, kendi kendime konuştum. Bir sürü videom var. Hatta sonrasında söz